Kitap Günleri 65 bin ziyaretçiyi ağırladı. Kırşehir Belediye Başkanımız Sayın Selahattin Ekicioğlu, Kırşehir Belediyesi olarak halkımızın beklentileri doğrultusunda ülkemizin kültür iklimine de katkı sunacak olan ulusal ve uluslararası organizasyonları hayata geçirmeye devam edeceklerini söyledi. 13-22 Mayıs 2022 tarihleri arasında Neşet Ertaş Kültür Sanat Merkezi'nde organize edilen ve 200 yayıncı ve 50'nin üzerinde yazarın katılımıyla gerçekleşen Kırşehir Belediyesi Kitap Günleri gencinden yaşlısına 65 bin ziyaretçi ile dikkatleri üzerine çekti. Kırşehir Belediyesi Kitap Günleri 13 Mayıs 2022 Cuma günü resmi açılışının Belediye Başkanımız Sayın Selahattin Ekicioğlu tarafından yapılmasının ardından adeta ziyaretçi akınına uğradı. Kırşehir Belediyesi Kitap Günleri'nin ikinci günü olan 14 Mayıs 2022 Cumartesi günü Yusuf Halaçoğlu, Saygı Öztürk, Ercan Kesal, Hanefi Avcı, Şef Mehmet Yalçınkaya, İlber Ortaylı ve Murat Ağırel söyleşileri Kırşehirli hemşerilerimiz tarafından yoğun ilgi gördü. Söyleşi programları hafta boyunca da devam etti. Gençlik Şöleni'ne gençler yoğun ilgi gösterdi. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı nedeniyle Kırşehir Belediyesi'nin organize ettiği Gençlik Haftası Gençlik Şöleni kapsamında Cacabey Meydanı'nda gerçekleştirilen Ceylan Ertem konserine gençlerimizin yoğun ilgi gösterdiği gözlendi. Belediye Başkanımız Sayın Selahattin Ekicioğlu, Milletvekilimiz Sayın Doktor Metin İlhan ile birlikte katıldığı konserde yaptığı konuşmasında bu bayramın Atatürk tarafından armağan edildiği geleceğimiz ve umudumuz olan gençlerimizin bağımsızlığa, cumhuriyete, Atatürk ilke ve devrimlerine ve 19 Mayıs ruhuna her zamankinden daha fazla sahip çıkacağına inancımız tamdır, dedi. Başkanımız Sayın Ekicioğlu, Kırşehir'in müziğin de başkenti olduğunu söyledi. Kırşehir Belediyesi'nin Kırşehir Valiliği ve Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi ile birlikte düzenlediği Ozanlar Yarışıyor konulu Türk Halk Müziği Beste Yarışması finaline 65 eser arasından 19'u 19 Mayıs 2022 Perşembe günü Neşet Ertaş Kültür Sanat Merkezi'nde jüri karşısına gelerek eserlerini seslendirdi. Yarışmada birinciliği Bir Güzelin Sevdasına Düşünce adlı eseriyle alan Ozan Cem Cansız'a ödülünü Kırşehir Belediye Başkanımız Sayın Selahattin Ekicioğlu verdi. Başkanımız Ekicioğlu, Türkiye'de UNESCO Yaratıcı Şehirler Ağı'na dahil olan ilk şehir olan Kırşehir'in müziğin başkenti olduğunu söyledi.
Belediye Başkanımız Sayın Selahattin Ekicioğlu 12. Ulusal Tarım Öğrenci Kongresi'ne katıldı. Belediye Başkanımız Sayın Selahattin Ekicioğlu 20 Mayıs 2022 Cuma günü Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi Ziraat Fakültesi öğrenci ve öğretim üyeleri tarafından organize edilen 12. Ulusal Tarım Öğrenci Kongresi açılış programına katılarak düşüncelerini paylaştı. Başkanımız Ekicioğlu açılış konuşmasında kongrenin ülkemizin tarımsal kalkınmada önemli bir yere sahip olan Şirin Kırşehir'imizde yapılıyor olmasının ilimizin hem tarımsal alandaki potansiyelinin değerlendirilmesi hem de içerisinde bulunduğumuz dünya ölçeğinde alternatif tarım politikalarının üretilmesi anlamındaki önemini vurguladı. Belediye Başkanımız Sayın Selahattin Ekicioğlu okul ziyaretlerine devam ediyor. Belediye Başkanımız Sayın Selahattin Ekicioğlu 2021-2022 yılının ikinci yarısının son haftalarının yaklaşmasıyla birlikte okul ziyaretlerine hız kesmeden devam ediyor. Başkanımız Sayın Ekicioğlu okul ziyaretleri kapsamında 25 Mayıs 2022 Çarşamba günü Borsa İstanbul 23 Nisan İlkokulu ve Borsa İstanbul 75. Yıl Mesleki ve Teknik Anadolu Sağlık Lisesi'ni ziyaret ederek öğrenci, öğretmen ve idarecilerle bir araya geldi. Başkanımız Ekicioğlu Yeni Doğanlı İlköğretim Okulu'ndaki Köyde Şenlik Var projesi açılışına katıldı. Belediye Başkanımız Sayın Selahattin Ekicioğlu 23 Mayıs 2022 Pazartesi günü Milletvekilimiz Sayın Doktor Metin İlhan ve Boztepe Belediye Başkanımız Sayın Hüseyin Takan ile birlikte Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Kırşehir Şubesi ile Kadıköy Şubesi'nin Yeni Doğanlı Köyü İlk ve Ortaokulu'nda başlattıkları Köyde Şenlik Var programı açılışına katıldı. Başkanımız Ekicioğlu, Bozkır'da kardelenlerin nasıl açtığını hep birlikte göstereceğiz dedi. Kırşehir Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri çalışmalarına devam ediyor. Belediyemiz Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerimiz cadde ve sokaklarda umumi tuvaletler ve cami önlerinde temizlik çalışmaları yaptı. Yol kenarlarında biriken poşet ve çöpleri toplayan, çevre mıntıkasını yapan ekiplerimiz konteynerların boşaltılmasını ve temizliğini de gerçekleştirdi. Ekiplerimiz ayrıca düğün ve cenaze bulunan evlerimizin bulunduğu alanlarda biriken poşet çöpleri de araçlarla yerinde aldılar. Belediye Başkanımız Sayın Ekicioğlu, Kırşehir'de girilmedik mahalle ve yol bırakmayacağız dedi. Belediyemiz tarafından Yenice Mahallesi İmam Hatip Caddesi'nde asfalt serim ve kaldırım çalışması yapıldı. Belediye Başkanımız Sayın Selahattin Ekicioğlu, çağdaş şehirlerin olmazsa olmazlarından olan kaliteli ve güvenli yolların halkın ulaşımı ve araçlarını kullanması açısından çok önem arz ettiğini söyleyerek, Kırşehir halkı her şeyin en iyisine layıktır ve biz de bu konuda üzerimize düşen ne varsa yerine getirmeye devam edeceğiz dedi.
Kervansaray Mahallesi Anadolu yakasında sert zemin çalışması yapılıyor. Başkanımız Sayın Ekicioğlu bundan sonra da belediye hizmetlerinin daha kaliteli ve hızlı bir şekilde yapılabilmesi için yapılması gereken ne varsa tüm birimlerimizle birlikte yapmaya devam edeceğiz. Kırşehir ve Kırşehir halkı her şeyin en iyisine layıktır ve biz de bu konuda üzerimize düşen ne varsa yerine getirmeye devam edeceğiz, dedi. Park ve Bahçeler Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerimiz bakım ve çiçeklendirme çalışmalarına hafta boyunca devam etti. Kırşehir Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerimiz caddelerimizdeki refüjlerde temizlik ve bakım çalışmaları yaparken toprak alanlarda da çiçeklendirme çalışmalarını sürdürüyor. Başkanımız Sayın Ekicioğlu, Ahi Çarşısı esnafıyla kahvaltıda bir araya geldi. Başkanımız Sayın Ekicioğlu, kentimizin sorunlarını hep birlikte çözmek zorundayız. Ahi Çarşısı ile ilgili yapılacak çalışmalarda da belediye olarak her zaman katkı sunmaya hazırız, dedi. 26 Mayıs 2022 Perşembe günü Milletvekilimiz Sayın Doktor Metin İlhan, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Sayın Baran Genç, İYİ Parti İl Başkanı Sayın Müfit Göçen, Kırşehir Esnaf Sanatkarlar Odaları Birlik Başkanı Sayın Bahamettin Öztürk, Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Sayın Mustafa Yılmaz ve Ahi Çarşısı Esnafları Başkanı Sayın Ömer Gürler'le birlikte çarşı esnafıyla bir araya gelen Başkanımız Ekicioğlu, esnafımızın sorunlarını dinledi. Başkanımız Ekicioğlu, Ahi Çarşısı çevresinin de bakımının yapılarak esnafın rahatlamasından yana olduklarını ifade etti. Çarşı çevresinin aydınlatma ve çevre düzenlemesinin yapılmasıyla ve gerekirse esnafın talebi doğrultusunda trafiğe de kapatılarak Ahi Külliyesi'ndeki Zanaatkarlar Çarşısı'yla bütünleşerek daha da cazip hale geleceğini belirten Başkanımız Ekicioğlu, Ahi Çarşısı'nın çevresiyle birlikte yaşam alanına kavuşturulması için ellerinden gelen katkıyı sunacaklarını ifade etti.